Evet abiş, bugün sana çok güzel bir sürprizim var. Bu sürprizimi görünce adeta havalara değil göklere uçacaksın.
Efe, yine ne sürpriz yapıyorsun sen bana? Valla bak, kötü bir şey değil mi? Kötü bir şey.
Hayır abi, gerçekten çok güzel bir şey. Gel bak göstereceğim sana ve diyeceksin ki Efe sen bu işin hakkını veriyorsun.
Şimdi sen bana bir sürpriz yapacaksın ve bu iyi bir sürpriz olacak. Allah Allah, şaşırdım. Neyse bakalım, hadi göster.
Ya ayıp ediyorsun abi. Vallahi bak beni bugünlerde çok kırmaya başladın ya. Arkadaşlar abim beni harbiden çok kırmaya başlamadı mı? Yani bu yaptığın harbi ayıp ha.
Ya Efe, şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Hadi bakalım göster.
Bak gel gel bak sürprize bak nasıl.
Efe, sürpriz bu muydu?
Evet, en sevdiğin yeşil araba Lamborghini Urus ve benim en sevdiğim renk olarak B M W M dört Competition.
Ya tamam, arabalar iyi güzel de bunların parası?
Bunların parası da burada işte elimde. <laughs> Ne oldu?
Aa vallahi o kadar parayı sen nereden buldun?
E abi e, babamdan dün aldık ya o kadar param, batmıştık, zengin olduk.
Ee, İnşallah inşallah yine batmayız yani.
He?
Böyle giderse o para erir toz olur ama neyse bakalım.
Ya abartma abi, sen ne kadar fakir düşünüyorsun ya, Allah'ın cimrisi.
Efe bak, fakir düşünmüyorum. Tutumluyum, tutumlu.
Ya abi senin senin yaptığın şey tutum değil.
Yani o parayı
Sen var ya parayı mezara götürmek istiyorsun resmen.
ya hayır, çocuklarıma bırakmak istiyorum yani çocuklarıma da kalsın.
Ya çocuklarına çocuklarına bırakacaksın da zaten yani. Çalış bırak, Allah Allah. Abi selamünaleyküm.
Oo Efe kardeşim hoş geldin. İstediğin arabaları sipariş verdik. Bayiden çıktılar. Sıfır kokuları üstünde. Birisi yüz elli metrede, birisi iki yüz seksen metrede. Daha kilometre bile olmadı.
Maşallah maşallah. Ee, bunların fiyatı nedir acaba?
Abi baksana daha kilometre olmamış.
Ya bunların fiyatını biz Efe kardeşimle anlaşmışız yani Kaan Bey.
Ee, söylesenize bir merak ettim. Ne kadar bunun fiyatı?
Ee, hangisinin fiyatı?
Mesela şu B M W'nin.
Ha, o B M W'nin fiyatı on iki milyon.
<laughs> Ne? on iki milyon mu Efe? <laughs> Ne oğlum?
Ne oldu abi? Ha.
on iki milyon diyor.
Ee biliyorum. M dört yani competition.
Ne milyon?
beş yüz yetmiş beş beygir.
M dört Competition diyor ya, Allah'ım ya. Neyse, bu Lamborghini'nin fiyatı nedir?
O Lamborghini'nin fiyatı yirmi üç milyon beş yüz yetmiş iki T L.
yirmi üç milyon mu? Bayılacağım. Vallahi bayıla da- dayanamıyorum. Ah.
Abi dayanma, bayılma.
Ah.
Abicim ben senin şöyle şu eline vereyim şunu hemen.
La
Heh süper.
Ya Efe kardeşim bak, ben bu ticareti seninle yapmayı çok seviyorum. Adam indirimle uğraşmıyor. Sağına, soluna, ortasına, aşağısına, yukarısına bakmıyor. Fiyatı neyse veriyor, alıyor.
Ya.
Evet Efe, hani bir sen eskiden bakardın, kontrol yapardın. Hani eski Efe nerede?
Ya eski Efe geride kaldı abiş. Bundan sonra geçecek yıllarımız için yaşamanın vakti geldi. Ben...
Lan dikkat et, dikkat et, o kadar para verdik, dikkat et.
Oh. Oh. Abi bu arabalar dikkat etmek için değil, dikkat çekmek için var.
Allah'ım ya.
Va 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 va. Bak bak araba düz gitmiyor ya. Araba düz gitmiyor güçten var ya, bu araba düz gitmiyor. Abi gel takip et.
Efe ben bu arabayı kullanamayacağım kadar pahalı bu araba ya.
Abi korkma. Arkadaşlar şimdi yanlayacağım, abimin aklı gidecek, bak şimdi gelsin de.
Korkuyorum. Hop.
Hemen şöyle.
Tamam yeter. Bu kadar yeter. Ben buraya park ediyorum.
Abi gel. Nereye park ediyorsun? Ya gelsene yanıma abi. Ba şeye gel. Ee, ortadaki su yaptığın yer var ya, su yapmıştık beraber sen oraya gel.
Neredesin?
Akan su.
Tamam tamam geliyorum.
Gel ya arkadaşlar, şimdi abimin aklını götüreceğim.
Allah'ım ya.
Aklı var ya aklı, o minik aklı gidecek. Gelsin de bir.
Ya bu arabanın ne hayvan gibi sesi geliyor. Allah.
Abi şu Lamborghini Urus ya çok güçlü, o yüzden. Gelsene.
Evet fark ettim zaten. Gaza dokunduğum an böyle uçuyor.
Ya hadi gel. Ah. Allah ne yapıyorsun?
Oy oy. Ya.
Ha arkadaşlar şimdi abi şimdi şöyle. Abi izliyor musun beni?
Biz de boş değiliz. Biz de boş değiliz.
İzliyor musun beni?
Hadi izliyorum.
İzliyor musun beni?
İzliyorum izliyorum.
Hadi bakalım ya Allah bismillah.
Lan lan lan. Heh.
Alay daki dakiyo, havale kalatıyor, ale Tokyo.
Tokyo Drift'e daldı şimdi.
Der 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 der. Abi nasıl yanlıyorum? Düz, dürüst ol bak, dürüst ol. Çok iyi yapmıyor muyum bu sporu?
Vallahi güzel yanlıyorsun Efe. Ben nasıl yanlıyorum?
Bakayım.
Oy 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 oy.
Aaaa! Oo, çarpacak zannettim.
Sa- sakin <laughs> sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi bir kez ben senin arabanı kullanabilir miyim? Ama abi şu araba da yanlanmaz ki. O araba jip.
Baksana nasıl yanlıyorum, bak bak.
İşte yanlanmaz o araba, zarar veriyorsun. Dur dur.
Ne dur dur yanlıyorum işte.
Ya bu D S bak bak D S C off yapman lazım buna, bak şimdi. Ya ah.
Zaten öyle yaptım.
Bak benimki güzel, benim kadar güzel yanlamıyor bu.
Lan lan lan. Oh!
Aa abi iyi misin? Hafif dokundum.
Allah belanı vermesin.
Hafif sana dokundum, neyse. Duvara çarpacağım ama sana çarpayım daha iyi. Sana bir şey olsun, arabaya olmasın değil mi?
Allah'ım ya, ver bakayım ben de şu arabayı bir kullanayım. Yalnız bir şey diyeyim, bu arabanın arkası fenaymış ha.
Ha, ne sandın abi? Kendime söyledim. Fena değil mi?
Güzel güzel. Hop arkadaşlar. Oy bir dakika.
Bu... La çarptın mı?
Hayır çarpmadım. Ben sen miyim çarpacağım?
Nasıl? Nasıl yanlıyor? Nasıl yanlıyor? Güzel yanlıyor değil mi?
Güzel yanıyor, güzel yanıyor. Oy.
Seninkinden daha iyi yanlıyor.
Ya benimkisi daha güzel yanıyor bu arada. Bu arada araba gaz kesiyor. Niye böyle?
Sen gaz veremiyorsun da o yüzdendir.
Hadi hadi. Senin araba gaz kesiyor bak. Oy.
Abi ne yapıyorsun?
Oy.
Çok kötü yanlıyorsun.
Oy. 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 Sen bir içeriden görsen var ya nasıl yanladığımı.
Ya çok kötü yanlıyorsun işte.
Oy.
Nasıl kötü yanlıyorum ya. Sen uzaktan veriyorsun, ben yakından yanlıyorum bak.
Hayır ben yakından yanlıyorum asıl.
Oy.
Ben sıfır geçiyordum be, ne anlatıyorsun? O kadar uzaktan yanlıyorsun, kötü yanlıyorsun.
Gördük Efe, gördük. Bana çarparken de öyle diyordun zaten.
Ya aaaa! Aa! Ne yaptın?
<laughs>
Ne yaptın araba, ne yaptın?
Bir şey yok, bir şey yok. Uçmayı öğrettim arabaya. Bak bir şey yok arabada.
Aa! İn arabamdan!
<laughs> Bir şey yok arabada, bir şey yok.
İn arabamdan!
E ne yapayım, senin araba çok garip ya. Gaz kesiyor böyle geri geri gitmeye başladı.
Ya ne gaz kesiyor be?
Ben mi yapayım?
Sen hiç yapmayı bilmiyorsun. Allah Allah.
Benim arabada hiç öyle şeyler yok.
Şunu yapmayı bilmiyorsun yani. Gelmişsin sonra konuşuyorsun. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Full yan dönüyorum.
Biz de yanlarız kardeş, biz de yanlarız, biz de yanlarız.
Bak bak bak.
Bak bak bak.
Full yan dönüyorum. Bak bak bak. Be benim gibi yapamıyorsun abi. Benim gibi yapamıyorsun. Bak bu bu çocuk bu işi yapıyor işte. Görüyorsun değil mi? Bak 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 bak.
Ay sıfır geçiyor değil mi?
Yan dön.
<laughs> Aa, çarptı.
<laughs> Çarpmadım çarpmadım çarpmadım.
<laughs> Çarptı. Of.
Ben eve gidiyorum ya.
Ya
Arkadaşlar arabaları aldık. Gelmiş abişimin yaptığı şeylere bakın ya. Beni sinir etti ya. Şöyle arkadaşlar şuraya gidelim. Hop. Aa abiş buradaki şeyleri kaldırmayı unutmuşlar.
yeter artık, ben bu arabayı park ediyorum şöyle arkaya. Ha.
Ha, arkadaşlar neyse ben de okula gideceğim zaten. Okula gitmem lazım. Abişim beni yaz okuluna yazdırmıştı.
Oğlum araba kendi kendine gidiyor bu arada.
Yaptı da ayıp zaten ama ben okula. Okula yeni arabamla gitsem daha iyi olmaz mı arkadaşlar?
Yok Efe, olmaz.
Evet.
İstersen arabayla okula gir yani. Allah'ım ya.
Gireyim olur.
Olur diyor, hayır şakasına dedim.
Oh.
Lan buraya mı çarptın?
Yapacağım. Nereye? Hiçbir yere çarpmadım.
Burası kırılmış kesin var ya, buraya çarptın ha.
Ya hayır abi şey hiçbir yere çarpmadım.
Olmadı.
Arkadaşlar abişimin abişimin dediği çok mantıklıydı.
Dur bekle de yanına oturayım, bekle.
Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? İzleyin ve görün.
Efe bekle bekle, ben de geliyorum, ben de geliyorum, bekle. Aman abi dikkatli ol.
Arkadaşlar millet der ki okula Efe arabayla giremez.
Dikkatli ol.
Efe okula arabayla girer. Selamun aleyküm Mustafa öğretmenim.
Lan Efe ne yaptın? Evladım sen kafayı mı yedin?
Mustafa öğretmenim.
Evet hocam, kafayı yedi birazcık.
Bu, bu şaheseri size göstermek istedim Mustafa öğretmenim.
Birazcık kafayı yedi.
Şu şaheseri görüyor musunuz?
Lan Efe yeni mi aldın yoksa?
Mustafa öğretmenim bu bebeği yeni aldım. Yeni yeni fena bir bebektir bu ya. Şu arkadaşlar içine baksanıza çok güzel değil mi?
Evet, e, plakasında gizlemiş çakal seni ya.
Evet plakası Efe'ye plaka yapacağım ona. Ee, otuz beş Efe otuz beş yapacağım de. Nasıl?
Oo yakışır yakışır, iyi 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 iyi. Ee sen sen buraya bu arabayla nasıl gidiyorsun oğlum? Benim arabayı gördüm aklım gitti de.
Evet.
Ne yapıyorsun? Burası bir okul. Otopark mı lan?
Ya Mustafa öğretmenim ne var yani? Şimdi ben burada kız arkadaşlarıma biraz hava atayım arabamla. Yani bir de arabama bakmak istiyorum. Bu araba böyle dursun, ben onu izleyeyim. Baksana şu, şu stoplarına bak, şu arabanın, şu egzoz uçlarına.
Efe biraz fazla mı abartıyorsun ne ya?
Sen ne anlarsın aşktan? He?
Şimdi motoruna, oy motor yalnız güzelmiş he.
Tabi güzel. Sen ne anlarsın aşktan? Bagaj bile açılıyor.
Ben anlarım.
Senden fazla anlarım hem de.
Ya ne benden fazla anlarsın ya. Sen gidiyorsun arabana yazılım attırıyorsun, sonra motor eline alıyorsun. Burada bana gelmiş bir de laf yapıyor.
Hadi hadi yazılımı da sana attırdım.
Yazılımı bana attırmadın abi.
Ha.
Yalan söyleme.
Evet sana attırdım, sana attırdım. Sen demedin mi?
Hayır. Ben o arabaya yazılım atılmaz demiştim.
Abi ben bedavaya yaparım sana de. Ben, ben sana bedavaya yaparım dedim. Ben de sana getirdim.
Ama ama ben seni uyardım, dedim ki bak böyle bir yazılım atmak bu arabaya tehlikeli. Sen dedin ki bir şey olmaz.
He.
Olmaz olmaz. Hayır hayır hayır.
Ha, bir şey bir şey diyeceğim.
Heh.
Madem tehlikeli sen neden bu işi yapıyorsun? Yazılım atıyorsun arabalara.
Hayır, araba her arabayı değil. Senin arabana tehlikeliydi. Motoruna zarar verebilirdi.
Ya Allah'ım ya.
Ama bak benim arabamın motoru çok geniş.
Allah'ım ya.
Hatta benim arabamda burada ekstradan turbo koyulma yeri bile. Abi ne yapıyorsun? İn arabamdan! İn! İn! İn!
<laughs> Çıldırdı çıldırdı.
Lan insene! İn in!
Çıkartacağım çıkartacağım.
Ya niye çıkartıyorsun?
Ya okula arabayla girilmez çünkü. Allah Allah.
Ya Allah Allah, sana ne kardeşim ya? Okul arabayla girilmez diye bir şey mi var ya? Allah Allah şöyle ha. Mustafa öğretmenim.
Eğer arabasını seven, dikkat eden bir insan olsa dikkatli dikkatli kullanır. Başına bir şey gelir diye. Sen yaptığın hareketlere bak.
Ya benim yaptığım hareketlerde bir şey yok Allah Allah ya. Senin yaptığın hareketlerde asıl bir şey var abi. Abartıyorsun.
Ya tamam. Herkes yorum yazsın bakalım. Kim haklı? Ben mi haklıyım, sen mi haklısın? Yorumlarda yazarlar.
Bence, bence ben haklıyım. Arkadaşlar arabanızı şöyle bir şekilde koyabilseydiniz.
Efe, ben doğuştan beri haklıyım.
Koymaz mı? Sen bence doğuştan beri haksızsın abi işte neyse.
E, neyse hadi bakalım yaz okuluna git ben de. Neyse bunun için bir ceza verirlerse sana benim sorumluluğum da değil bak.
Ya Efe'nin yeni arabasının canı sağ olsun be. Aslan oğlum benim. Beni bir tur attırırsın değil mi?
Yaz Fatih.
Attırmaya attırmaz mıyım? Yani Mustafa öğretmenim.
Fatih müdürüm gelirse buraya görürsünüz.
Fatih müdürümüz gelirse o da biner o da tur atar. <laughs>
Evet, evet, evet. O da öyle diyordu zaten polis müdürü olarak.
<laughs> Neyse. Neyse belki ailesi bugün videomuz bu kadardı. Sağ sola çıkabilirsiniz ve ortadan kaybetmeyin. Sağ sola çıkabilirsiniz. Tıklayın tıklayın. Hepsi çok seviyorum. Hepsi çok görüşmek üzere. Bye bye.